Şimdi arkadaşlar, size Amsterdam sokaklarını gösterirken şu iki vize türünü artık tartışalım diyorum. Birisi Non-Lucrativa yani pasif gelir vizesi, ikincisi de benim tabii olduğum dijital göçebe vizesi. Son zamanlarda Non-Lucrativa yani pasif gelir vizesini fenomenlerin size karşı kullandığını fark ettim. Aman efendim bu vize türü yeni çıkmış gibi. Aman efendim bu vize türü şimdi patlamış gibi. Aman işte kendileri vize memuruymuş gibi. Sanki onlara numaralar gidiyormuş gibi saçma sapan içerikler çekip resmen bütün milleti, koskocaman milleti salak yerine koymaya başladılar. O kadar kötü hale geldi ki bu salak yerine koymaları. Yok birileri YouTube videoları çekiyor. Yok birileri yoruma Portekiz yazın diyor. X'e, Twitter'a reklam veriyor fenomen hesaplara. Yok birileri işte Part ikiyi bekleyin diyor falan filan. Bakın kardeşim, ben size gelin doğru dürüst anlatayım. Benim abim Non-Lucrativa yani pasif gelir vizesiyle zaten İspanya'ya bir sene önce geldi. Ve bu vize türü bayağıdır var. Ben size şimdi hepsini açıklıyorum. Bu vize türüne randevu bulmak da çok zordur. Aynı zamanda bu vize türüne cevap cevap almak da çok zordur. Ben bu vize türünü bazı avukatlara sorduğumda, yurt dışındaki avukatlara sorduğumda bana söyledikleri şey şu oldu. Ya kardeşim, bu vize türünü genelde elli yaş üstü insanlar kullanıyor. İşte emekli olmuş, evini almış, pasif gelir geliyor ve o da başka bir ülkeye taşınmak istiyor. Bu vize bu yüzden var aslında diyorlar. Yani mevzu bundan ibaret. Gidip milletin işte Instagram'ına yorum atmak, yok YouTube videosunu bekleyin falan filan. Şu milleti salak yerine koymayın artık ya. Yani bu kadar basit arkadaşlar. Lütfen kendiniz araştırın. Lütfen Google'a girin. Non-Lucrativa Portekiz, Non-Lucrativa İspanya yazın. Gidin ChatGPT'nin ücretsiz versiyonuna yazın. Yine bu fenomenlerden, sizi aptal yerine, salak yerine koyan fenomenlerden çok daha fazla bilgi alırsınız. Hemen bir sonraki videomda da size dijital göçebe vizesini hızlı bir şekilde, detaylı bir şekilde anlatacağım.